Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta ne yapıyoruz biliyor musunuz? Böyle bir adaya düştük arkadaşlar ve bu adada bu görmüş olduğunuz yumurtayı koruyacağız. Ama kimden koruyacağız biliyor musunuz? Deniz canavarı Blob'dan kurtulma... Deniz canavarı Blob'dan kurtarmaya çalışacağız arkadaşlar. Burada bir yerde deniz canavarı Blob varmış. Ve bunu da bana kim söyledi biliyor musunuz? Tabii ki Ali söyledi arkadaşlar. Değil mi Ali? Burada Blob var değil mi?
Evet Onur ya, burada bir yerde blobun olması lazım ama şu anda yok gibi sanki ya.
Evet arkadaşlar, şu anda bloop yok ama bizim yine de bu yumurtayı blob'tan kurtarmamız lazım. O yüzden böyle bir adaya düştük ve bu adada blob'tan bu yumurtayı kurtarmaya deneyeceğiz. Şimdi ilk başta ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Videoya like atıyorsunuz, kanala abone oluyorsunuz ve yorumlara en sevdiğiniz karakteri yani Blob'u yazıyorsunuz arkadaşlar. Blob yazanlara kalp atıyorum. Şimdi bu yumurtayı korumak için arkadaşlar bu yumurtanın etrafını çevirmemiz lazım. Ve bloop yokken şu an bunu hemen yapmamız gerekiyor. Ali şimdi ne yapalım biliyor musunuz? İlk başta bu yumurtanın etrafına aynen tuzak kuralım. Atsana onu bana. Evet arkadaşlar, şunlardan aldık şöyle.
Al bakalım.
Şimdi bu görmüş olduğunuz gibi bakın bu yumurtanın etrafına bu dikenleri koyuyoruz arkadaşlar ki bloop bu yumurtaya yaklaştığı anda bu dikenlere çarpsın ve arkadaşlar bloop bu şekilde erisin. Hatta zarar görsün. Şöyle bir etrafa bakalım arkadaşlar, bloop var mı? Hmm, şöyle bir bakalım. Yok arkadaşlar, evet bloop yok. Evet arkadaşlar, sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Burada güçlü bir blok alacağız arkadaşlar. Ah.
Onur, Onur bir şey diyeceğim, şuraya bak. Aa bu ne?
Oo, bloop gelmiş. Aman Allah'ım arkadaşlar, bloop gelmiş, görüyor musunuz? Aa, Ali hemen bu adayı çevirmemiz lazım. Güvenli bir ada inşa etmemiz lazım. Görmüyor musun? Bloop gelmiş. Ağzı da kocaman. Arkadaşlar yumurtayı yemek istiyor. Şimdi hemen yumurtayı korumamız lazım. Ali bana güçlü bir blok ver, tamam mı? Hadi güçlü bir blok ver bana. Arkadaşlar bu güvenli camla beraber yumurtanın etrafını tamamen kapatıyorum ki yumurtaya bir şeyler olmasın arkadaşlar. Bakın şöyle buraları şöyle koyuyorum. Bu arada bloop nerede arkadaşlar? Aa, bloop gitmiş. Oh be, bloop gitmiş. Aa, gitmemiş.
Burada burada Onur ya. Ne bu, ne yok gitmesi, burada burada.
Aa, burada arkadaşlar, bakın bloop burada. Yumurtayı yemeye çalışıyor. Hemen şöyle camları koyuyorum ki arkadaşlar bloop hiçbir şey yapmasın. Bakın buraya, buradaki yumurtayı yemek istiyor arkadaşlar. Hemen şöyle bakın, şöyle yumurtanın etrafını çevirdim. Evet süper oldu. Vallahi süper oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle üstünü kapatacağız ve evet, gördüğünüz gibi yumurtamızı tam koruma altına aldık arkadaşlar ve üstünü de kapattık bu şekilde, gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Hatta şurayı da kapatalım şöyle ve bloop burada arkadaşlar, bakın bloop burada. Ali çok fazla gitme, seni yer bak. Bayağı korkunç arkadaşlar, bu bloop denilen canavar var ya, bayağı bir korkunç. Hatta bakın silahla ona vurmaya çalışacağım. Bakalım silahla ona vurunca işleyecek mi arkadaşlar? Şöyle silahımı aldım. Hatta şuradan güzel bir silah alayım arkadaşlar. Hmm, şu silah güzelmiş mesela. Şöyle biraz ateş edelim bakalım işe yarayacak mı?
Hayır arkadaşlar, hiçbir işe yaramıyor. Görüyor musunuz? Bloba hiçbir şey işe yaramıyor. Şimdi bu yumurtayı daha çok güvenli hale getireceğiz. Hatta şöyle yapalım, biliyor musunuz arkadaşlar? Ne yapalım? Adanın etrafını çevirelim. Güvenli bir ada yapalım. Ne diyorsun Ali? Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Şekilde.
Bu obsidyen bloklarıyla adanın etrafını çevireceğiz ki blob bu adaya bir daha gelmesin arkadaşlar. Şöyle adanın etrafını çeviriyorum. Bak blob tam şu an önümde, bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu an büyük ihtimal adanın alt tarafını yiyor ve adayı yavaş yavaş yok edecek. O yüzden şöyle güvenli bir ada inşa etmemiz lazım. Şöyle şu blokları şuraya şöyle koyuyorum. Ve bakın arkadaşlar, çok güzel olmaya başladı bile. Siz de bu arada video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Aa, görüyor musunuz arkadaşlar?
Tekrardan görüyor musun bak? Oh.
Bize doğru geliyor ve ağzını açtı. Aa, olamaz lan, al bakalım sana. Gününü göstereceğim şimdi sana.
Aa, bana saldırmaya çalışıyor. Saldır Onur, saldır, bunu ateş et çabuk.
Al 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 bakalım, al bakalım. Ama hiçbir şey işlemiyor arkadaşlar. Çok çok güçlü, çok güçlü. Baksanıza, çok güçlü.
Bana vuruyorsun.
İnanılmaz güçlü. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bakın, adanın etrafını bu şekilde çevirdik. Bakın yumurtayı da yemeye çalışıyor arkadaşlar. Yumurtayı da yemeye çalışıyor. Buna bir daha güçlü bir şey yapmamız lazım arkadaşlar. Ne yapacağız? O yüzden adanın etrafına dikenler yerleştiriyorum şöyle. Evet, adanın etrafına şöyle dikenler yerleştirelim arkadaşlar ki blob bir daha buraya gelmesin. Şuralara şöyle her yere dikenler koyalım. Büyük ihtimal bir daha buraya gelmeyecek arkadaşlar ve bu adaya saldırmayacak. Çünkü o yumurtayı istiyor. Yumurta yedikten sonra da kocaman devasa bir bloba dönüşecek. Daha güçlü olacak. Evet arkadaşlar, şöyle bakın.
Ya on
Söyle bakalım Ali, ne var? Çabuk söyle. Dikenleri koymayı unutma. Bak blob geliyor. Evet, dikenlerimizi de koyduk.
Ya bu blok niye?
Yedikten sonra bir tane daha blob ortaya çıkacak. Bilmiyor musun? Evet, bu çünkü blobun e, yumurtası. Yani bu, bu yumurtayı yediği anda arkadaşlar blob yeni bir tane daha blob daha dünyaya gelecek. Şu an bir tane blob var. Bakın o da burada arkadaşlar. Şöyle ateş edelim bloba. Ama işlemiyor ki arkadaşlar, çok güçlü.
Gel gel. Onur.
Arkadaşlar şuraya da mayın koyuyoruz, bakın gördüğünüz gibi. Şöyle mayınlarımızı dizelim. Çünkü blob buraya geldiği anda mayın patlasın, o da patlasın gitsin arkadaşlar ya. Şöyle bakın her yere koydum gördüğünüz gibi. Şuralara da koyuyoruz. Çok güzel oldu vallahi. Buraya adım atarsa var ya kesinlikle yüzde yüz patlar. Lan blob kendine gel lan. Arkadaşlar bakın blob geliyor. Ali seni yiyecek, çabuk kaç.
Aa! Onur bu ne böyle, çok korkunç.
Aa. Evet evet çok korkunç lan blob. Lan git lan bakalım buradan, git lan bakalım. Ali bak sana vuruyor. Ali sana vuruyor.
Aa!
Aa, Ali suya düştün. Arkadaşlar bu blobu durduramıyoruz. Bak Ali yiyecek şimdi. Ali buraya gel, buraya gel.
Aa, Onur var ya, Allah'tan geri hemen çıkabildim ya, düşüyordum neredeyse.
Evet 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 bak sana zarar verebilir. Arkadaşlar şöyle silahımla onu ateş etmeye çalışacağım. Lan al lan bakalım sana. Al lan bakalım sana blob. Al lan bakalım hiç. Ah ah işliyor.
Aa!
Al lan, al lan bakalım sana. Al bakalım arkadaşlar, şöyle vuralım da işlemiyor. Bak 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 Ali'ye vuruyor, Ali'ye vuruyor. Lan sen kimsin benim arkadaşıma vuruyorsun blob?
Arkadaşlar bu odadan kaçmamız lazım. Yoksa var ya bu adayı tamamen yiyip bitirecek. Tamamen yiyip bitirecek. Hemen sandal... Al Evet Ali, şimdi ne yapalım biliyor musun? Hemen sandalı şu denizin altına koy. Gidelim, kaçalım, gidelim bu odadan. Arkadaşlar ben de şöyle sandalımı koydum.
Hemen koydum.
Hadi kaçalım Ali, kaçalım kaçalım. Arkadaşlar bakın gidiyoruz şu anda sandalla beraber. Aa, bloop geliyor. Ali bloop geliyor, kaç. Ali bloop geliyor.
Aa, Onur beni yemeye çalışıyor, beni yemeye çalışıyor.
Aa. Aa, tam arkamda.
Hemen şöyle kaçayım.
Aa, kaç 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 kaç. Arkadaşlar bakın tam burada. Al lan bakalım sana. Al bakalım sana. Al bakalım. Arkadaşlar sandallarla beraber kaçtık. Bakın adamız şurada kaldı. Ama sandalı ne yazık ki.
Lan sen beni nasıl yemeye çalışırsın lan? Gel lan bakalım oraya, gel lan bakalım.
Al lan bakalım. Al lan bakalım. Al. Al bakalım sana bloop. Arkadaşlar sandallarla gördüğünüz gibi dünyamıza yeniden geldik. Bakın ağzından su dalgaları atıyor. Görüyor musunuz? Su dalgaları atıyor. Al lan bakalım sana. Al al. Arkadaşlar tam şuraya vurmanız lazım. Bakın işlemiyor, işlemiyor. Ya ben buna ben bunu işleyecek silah biliyorum arkadaşlar. Bir dakika, ben bunu işleyecek silah biliyorum.
Onur bak bak benim elimde ne var ya? Bak bak elimde ne var bak benim, görüyor musun?
Ne var elinde? Ne var? Bu ne?
Bak bak su bombası, bak bak şimdi bir atacağım bak, iyi izle bak şimdi. Bak görüyor musun bak su bombası atıyorum bak, çok sinirlendi.
O su bombası işe yarıyor gerçekten. Dur lan, ben de buna bir bazuka atayım. Hoppa. Bir tane daha bazuka atacağım arkadaşlar şimdi. Şöyle geliyor.
Bak bak Onur deliriyor şu anda, baksana çok delirdi.
Bam. Bir tane daha bazuka attım. Ali çık oradan, bazuka atıyorum. Çık oradan. Hoppa. Bir tane daha atıyorum arkadaşlar şimdi. Şöyle geliyor. Bir tane daha attım. Ölmüyor arkadaşlar, ölmüyor. Baksanıza ölmüyor. Ali su dalgası mı atıyorsun sen de?
Aa, evet ama bu bitiyor, bitmek üzere şimdi.
Arkadaşlar yok, yenemiyoruz. Kaçalım Ali, kaçalım kaçalım. Hadi gel kaçalım gel. Yapacak hiçbir şey yok, kaçalım. Arkadaşlar çıldırdı şu anda, bakın çıldırdı, kafayı yedi şu anda. Hemen şöyle kaçıyoruz arkadaşlar. Kaçıyoruz şöyle, hemen kaçıp gidelim. Yoksa var ya bloop bu dünyanın hepsini yiyecek arkadaşlar. Ona bazuka bile attık. Bazuka bile işe yaramadı arkadaşlar. Baksanıza bazuka bile işe yaramadı. Hemen evimize doğru şöyle gidelim. Arkadaşlar bu arada size video like atmayı ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Daha fazla bloop hakkında videoların gelmesini istiyorsanız videoya hemen like atın ve şu an etrafında yeni videolar çıktı. Bakın yeni videoları izlemek için hemen şu ekrandaki yeni videolara tıklayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bloop'tan intikam alacağız. Onun gizli evini de bulmaya çalışacağız arkadaşlar bir sonraki videomda. Hoşçakalın. Bay bay.